Oyun Portal'dan herkese merhaba arkadaşlar. Car Mechanic Simulator iki bin on dördün oynanış videosuyla karşınızdayım. Oyuna on sekizinci bölümle kaldığımız yerden devam ediyoruz demek isterdim ancak yine <laughs> taklaya geldik arkadaşlar. Ee, aslında ben sizlere oyunun, e, kaldığımız yerden bir videosunu çekmiştim ancak böyle, e, videonun kodeklerinde bir sıkıntı oluştu arkadaşlar. O yüzden o videoyu yayınlayamadım. Ee, bir iki üç araç tamir etmiştim ancak oyunda geriye de alamıyoruz. Yani, e, galiba elli beşinci araçta kalmıştık en son. Şimdi elli sekizinci araçtan devam edeceğiz. Yani bir iki üç araç atlayacağız tekrardan. E, bu aksaklık için kusura bakmayın arkadaşlar. Yani benim çektiğim videoda maalesef çöpe gitti. Dediğim gibi bir önceki bölümlere de alamıyoruz. Yani elli beşinci araca geçmek istesem geçemiyorum. E, gerçi onları da işte dediğim gibi video çektim ve tamir ettim. Videonun kodekleri, e, uçtuğu için arkadaşlar yayınlayamadım maalesef. Yani videoda bozulmalar olmuş. O yüzden elli sekizinci araçtan devam edeceğiz arkadaşlar. Evet, neymiş abi? Hmm, dönerken tekerleklerimden biri engellendi. Ne abi bu engellendi olayı? Takıldı, sıkıştı desene abicim, ne engellendi ya? Bu arabama çok hasar verdi. Hmm. Tekerlerden biri abicim. Evet, şöyle olaya bir bakalım. Hmm, bunlar sağlam abi. Bunlar gözükmüyor. Oo, ne abi? Amortisör gitmiş ya. Amortisör patlamış arkadaşlar. Ee, şöyle yapalım abi. Biz ilk elden mi? Şunu bir inceleyelim bakalım. Neymiş senin olayın? yüzde on dört. Neymiş? Vulcan Spectre Jant. Tamam abi. Bunu indirelim. Evet arkadaşlar, dediğim gibi iki üç araba yine ilerisinden başlayacağız ne yazık ki. Umarım bu durum için beni anlayışla karşılarsınız. Gerçi, e, <clears throat> dediğim gibi videosunu çektim. Problem oluştu. Yani şimdi başa alıp tekrar oynasaydım, e, sonuçta arabaların arızasını biliyorum. Herhangi bir keyfi de kalmayacaktı. O yüzden bir iki üç araç ilerisi, e, umarım sizin için de bir sıkıntı olmaz. Abi olayın ne? Hemen şöyle bir bakayım. Tamam, bir jant gitmiş abi, bir de, e, lastik gitmiş. <clears throat> Evet abi, bunda da bir sıkıntı var galiba. Şöyle bir bakayım hemen. Hmm, yüzde yetmiş dokuz abi. Pek bir sıkıntı yok. Gerçi biliyorsunuz bu elemanlar böyle yüzde yetmiş, yüzde seksen herifler, ondan sonra yok abi niye değiştirmiyorsun bilmem ne vırt zırt. Abi sol ön A mıydı B miydi şimdi? Bir dakika, şunu şöyle yatırırsak.
İkisi de aynı abi bunun. Neyse A alalım bakalım abi. Olmazsa değiştiririz. Bu arada otuz iki bin iki yüz on dokuz dolarımız birikmiş. Ee, ben olaya gireceğim arkadaşlar. Bir karakter geliştirmesi yapayım. Herhalde bu parayla biz karakteri fulleriz abi. Evet, bir tane de jant alacağım arkadaşlar. Evet, şöyle aracımıza doğru gidelim. Bu arada rengi de böyle <laughs> can canlı bir rengi var arkadaşlar aracın. Gayet de güzel. Bakalım ee, olay olacak mı abi? Şöyle bir deneyelim bakalım. Sağ önceymiş ya. Ulan gene yanlış şeyi aldık ha. Neyse abi şuradan o zaman tekrar bir değiştirelim. Neredeydi abi? Hmm. Sağ önce. Abi bunun da bir sürü A'sı B'si C'si var ya. Yapsana bir tane. elli tane parça yapmışsın bir arabaya kardeşim. Evet şunu yerleştirelim abi. Sen gel abi otur şuraya. Evet dediğim gibi bir karakter geliştirmesi bize şart oldu arkadaşlar. Bayağı da paramız var. Lan biz Zero almayı unuttuk ya. Bak lafa daldım abi. Neyse abi şu Zero'yu bir alalım. Sağ Zero. Hmm. Bir dakika abi aşağıda. Ee, nerede abi? Z sağ Zero. Evet. Alalım abi bunu. Olaya giriş yapalım. Neredesin abi? Evet. Şunu bir takalım abi. Bu arada ben elimizdeki parçaları falan satacağım bilmem ne diyorum da bir türlü elim gitmedi arkadaşlar. Onları da bir ara okuturum. Yani oyuna e, videosuz girmiyorum arkadaşlar. Öyle bir olayım var. Çünkü e, eğer videosuz oyuna girersem bu sefer e, şey yaparız arkadaşlar. Yani söyleyin. Arızaları öğrenirim. Ondan sonra hiçbir sıkıntı e, yaşamayız. Yani arızalarda bu da benim için iyi bir durum olmaz. Evet abi. Tamam değiştirdik ya. Daha ne istiyorsun? Bir dakika abi, başka neyi vardı ki bunun ya? Hmm. E tamam. Sana bir yol testi mi yapalım abi? Onu mu istiyorsun ya? Yol testi değil de abi. Ben buna direkt amortisör testi yapayım ya. Şuraya gel abi sen.
Tamam. Bir sallantıya bir bakalım abi. Amortisörü patlamış bu elemanın. Belli. Sıkıntı yaşıyor. Yardımcı olalım abi. Evet, ön fren testi. Freni basılı tutalım. Ön frenler sağlam. Geç abi, arka frenlere geç. Gerçi frenlerde bir sıkıntı olacağını sanmıyorum ya. Arka frenler de sağlam. Gerçi direkt olay belli oldu arkadaşlar. Ne iş? Yani ben hiç aracı teste falan sokmamıştım. Ama, e, direkt soldaki olay, e, piyasaya çıktı. Bir bakalım arka amortisörler ne alemde. Eh abi, idare eder durumda gibi görünüyor. Yalnız önde sağ tarafı değiştirdik de abi. Sol tarafta da bir sıkıntı var galiba. Hemen bir bakalım. Evet, yüklenmesini bekliyoruz abi. Sol tarafta belki salıncaklarda da bir sıkıntı olabilir arkadaşlar. Çünkü salıncaklar patladığı zaman, ee, bu olayı yapabiliyor. Hmm, abi tam düşündüğüm gibi. Sağ ön salıncak nanay. Bitmiş abi. Evet. Ee, şey yapalım. Ben bir tane sağ ön kapayım abi şuradan. Yedek parça dükkanımızdan. Bu arada buradan çıkmadan hemen bir karakter geliştirmesi de yapalım. Evet. Ee, sağ ön süspansiyon kolu. Hmm. Evet abicim, budur. A'sı B'si C'si yok. Evet, neymiş abi? Satın al. Para bol ne de olsa. Neymiş? İşletme yönetimi. Fulle abi, fulle. Direkt fulle. Hiç sıkıntı yok yani. yüzde beş daha fazla kar diyor abi. Ticari saygınlık. Ee, o kadar araç tamir ettik abi. Ticari saygınlığımız full olsun artık yani mümkünse. Evet, gel abi. Tamam, başka bir şey var mı? Bu kadar mı? Tamam, karakterimizi geliştirdik arkadaşlar. Şöyle yapayım. Ben şu olayı alayım abi. Hmm. Lastik burçta mı gidik ya? Üf, ulan. Tahmin etmeliydim ya. Benim düşüncesizliğim abi. Tamam, şunu bir alayım ben kafadan. Neymiş abi senin olayın ne be? Sağ önü uçurmuşsun abi. Hayırlı işler. Dur bakayım abi. Belki elimde lastik burç vardır ya. Benim elimde bir ton parça var abi. Baksana, bundan bile bir sürü var. Şunu bir takayım bakayım abi. Şöyle bir deneyelim. Var mı abi elimde lastik burç?
Var da yani lastik burç cenneti olmuşuz da işe yarayacak bir şey yok. Ne diyorsun, sarıyı taksam ne olur abi? Bir deneyeyim mi? Geçirelim mi abi müşteriye? <laughs> Dur bakayım. Yemedi abi. Ben bir lastik burç alayım ya. Yemedi abi. Heriften dayak yemeden biz direkt <laughs> lastik burcu değiştirelim abi. Nerede bu? Evet burada. Dedik abi yüzde kırk falan taklayı geçiririz ama yok abi olmadı. Bu arada arkadaşlar bildiğiniz gibi e, bir oyun serisi oylaması yaptım kanalımda. Max Payne üç önde götürüyor arkadaşlar. Aslında biraz da şaşırmadım değil. Yani Max Payne üç e, bayağı eski bir oyun. Yani eski bir oyun dediğim çok da eski değil ama yani şu an e, sizlere sunduğum oyunlar içerisinde en eski olan oyun oydu. Ama siz Max Payne üç oynamamı istiyorsunuz. İşin garip tarafı arkadaşlar, Max Payne bir ve iki deli gibi oynamama rağmen Max Payne üçü oynamadım. Ben de sizinle birlikte e, oynayacağım. Benim için de güzel olacak. Biraz ben böyle Max Payne'in e, birinci ve ikinci oyunlarında böyle yağmurlu atmosfer, o atmosfer abi, o karanlık atmosfer var ya, beni oyunda yani kendine bağlayan tek unsurdu. Bir de o Max Payne'in I am Max Payne falan olayı vardı ya arkadaşlar. Gerçekten beni e, oyuna çok güzel bir şekilde bağlıyordu. Biraz üçüncü oyunda böyle hani çok böyle günlük güneşlik Bahama gömlekler falan görünce abi biraz garipsemiştim. Ancak e, Max Payne seçilirse arkadaşlar sizlerle birlikte Max Payne macerasına da giriş yapacağız. Aynı zamanda birçok oyun oynayacağız arkadaşlar. Hatta korku oyunu da eklemek istiyorum. E, şu aralar Daylight oyunu piyasaya çıktı. Onu sizlerle birlikte oynamak istiyorum arkadaşlar. Yani kanalda bayağı bir oyun olacak. Ee, evet çok fazla konuştuk abi. Müşteriyi e, bekletmeden olaya giriş yapalım. Neymiş abi? Yol dışında sürüyordum ve bayağı derin bir nehri geçmem gerekti. Ve şimdi motorum çalışmıyor. Yol dışında ne işin var abi? Araziye maraziye giriyorsun. Gerçi altındaki arazi aracı da sen e, aracı taklaya getirmişsin abi. Belli oldu yani. Motoru çalışmıyor abi. Senin motoruna su kaçmıştır kesin. Bujiler mujiler tar, cartlar cırtlar uçmuştur. Ben sana bir O B D taraması yapayım abi. Normalde biliyorsunuz sanayide elemanlar bu tip durumlarda parçaları çıkartırlar, kuruturlar bilmem ne falan filan. Tabii biz öyle bir olaya girişemeyeceğiz arkadaşlar. Biz direkt parçaları herife nanaylayacağız yani. İttireceğiz.
e, değiştireceğiz. Çünkü godaman bir tamirci olduk. Gördüğünüz gibi e, köhne bir yerden on numara bir tamirhaneye geçiş yaptık. Evet abicim, inceleme moduna geçelim. Oo, gel abi gel, arızaya gel. Aküm bitmiş. Ee, ne abi başka? Marş motorum bitmiş. Hayırlı işler abi. Sen arabayı iyi taklaya getirmişsin. Alternatörüm bitmiş. Bujilerde bir sıkıntı var mı abi? Söker bakarız gerçi de ateşleme ünitem bitmiş. Ateşleme ünitesi, akü, alternatör, marş motoru. Evet abi. Aküden başlayalım. Baba akü yok. Akü yok abi. Evet, aküyü aldık. Alternatörü de alalım abi. Yakışır. Ateşleme ünitesi alalım abi. Bir adet. Bir de ne alalım abi? Marş motoru alalım. Nerede abi? Marş motoru nerede? Evet. iki yüz dolar. Bayağı ucuzmuş. Ne iş abi? Siz anasını satayım. Uyduruk kaydırık parçalara herifler iki yüz üç yüz dolar alıyorlar. Marş motoru ucuz ya. Marş motoru sanayide bile pahalı oğlum. Ne yaptınız siz? Bu kadar ucuz çalışacaksak ooo işimiz var. Gel abi seni de bir sökeyim ben. Marş motorum bitmiş. Gerçi biz bunları tamir eder. Bir sonraki müşteriye. Oo bir dakika lan. Bir dakika bir dakika. Lan yanlış marş motorunu almışız ya. Neyse abi elemana geçirmeyelim. Dur bir dakika. Ben marş motorunu tamir edeyim. Dur. Gel. Tamam, o da bize geçirsin artık yani. Ne yapalım? Kalmadı abi. Marş motoru almayayım. Aldık bir tane, patladı elimizde. Şimdi ikincisini alırsam parası cepten gidecek. Olmaz abi. Biz burada millete hayrına mı çalışıyoruz kardeşim? Burada el işçiliğimiz var, emeğimiz var. Her türlü olaya girişiyoruz. Gel bakayım alternatörde ta- <laughs> elimde bir sürü alternatör var abi. Ben bu parçaları satsam var ya, zaten işi bırakır giderim yani hiç. Gerek yok ki, zaten zengin olurum abi. Evet, neymiş? Hmm. Tamam, sen de gel abi. Bu tamir edilmiyordu galiba. Bir dakika. Parça sökümü. Hmm, buji kablosunu sökeceğiz. Sökeceğiz de abi. Bir dakika. Ee, niye sökmüyor? He lan. Motor kapağını unuttuk ya biz ya. Gel abi sen. Lan sanki motor kapağıyla ne alakası varsa yani. Şuradan çıkıyor işte. İş işte ya. Maksat iş yaptıracak. Biz öyle ustayız kardeşim. Motor kapağını sökmeden ben ateşleme ünitesini direkt takarım. Hiç sıkıntı yok.
Evet, e, bunu da taktık. Başka abi olayın ne senin? Var mı başka bir olayın? Hmm. Abi motorun çalışmıyor, tamam. Motorunu çalıştıracağız da senin. Ne ayaksın sen, hala arıza var diyorsun. Bir dakika abi, bir inceleyelim. Elemanın olayı büyük abi. Bu nasıl? Bu tamam. Hmm. Bir dakika abi, biz hiç benzin pompasına baktık mı ya? Bakayım abi. Ee, O B D taraması yaptık. Niye gözükmüyor? Ha, pardon ya. Tamam. Şimdi göründü. Hmm. Olayın ne abi? Abi sana ben de şöyle bir test yapayım mı? Araban çalışıyor mu? Ha bir dakika lan, bir dakika bir dakika. Ha, pardon ya. Aracı toplanmamış. Gerçi toplanmasa bile tik olayı olmuyor muydu ya? Bir bakayım abi. E, tabii tik olayı olması lazımdı. Onunla bir alakası yok. Bujilere bakayım mı abi ben? Ne de olsa O B D yapmışım. Sıkıntı yok. Gel abi sen şöyle bir şunu bir sökeyim. Yok abi, bujiler sağlam. Bu araç bizi taklaya getirecek anlaşıldı. Hemen şöyle bir bakayım abi. Ne yapsak ne yapsak. Acaba diyorum hava filtresine su kaçar mı? Kaçmaz ya. Hava filtresine kaçmaz. Ben şu benzin, e, benzin pompasına bir bakayım ya. Yakıt pompasında bir sıkıntı olabiliyor bazen. Çünkü <laughs> önceki oyunlardan hatırlarsanız bayağı bir uğraştık. Neymiş abi? Gerçi yeşil yanıyor bu ya. Bu neymiş? Bunun durum. Oo, yüzde altı. İşte yakıt filtresi abi. Yakıt filtresi az kalsın bana bir kazık daha atıyordum be. Var mı elimde abi? seksen yedi taksam ne olur? Acaba? Olmuyor abi. yüzde yüz takacağız. Abi bendeki müşteriler de hep gözü açık ya. Dedik arada böyle bir yüzde yetmişleri <laughs> döşeyelim abi. Elimizde parça kalmamış. E, parça bolluğu var. Onları böyle ufaktan ufaktan eritirim diye düşünüyorum ama yemiyorlar abi. Bir gün birinden fena sopa yiyeceğim. Yakalanacağım. Dur bakayım. Şunu alayım abi. Ondan sonra adam diyecek hayırdır kardeş sen, biz sana sıfır tak dedik. Sen ikinci el takıyorsun. Ne işsin? Ne diyeceğiz abi adama? Aman efendim işte şöyleydi böyleydi falan filan. Evet, araç toplanmadı. Ha, ben gene şeyi unuttum. Tamam. Her zaman yaptığım hata.
Motor kapağını unuttum arkadaşlar. Ondan sonra sen yüzde yetmişlere falan takıyorsun bize. Ne iş abi? Abi biz godomandık da falan da filan da yemezler abi. Yemezler. Vallahi adama laf da anlatamazsın. Ondan sonra taklaya gelirsin abi. altmışıncı araca geldik arkadaşlar bu arada. Ee, oyunda yaklaşık yetmiş yetmiş beş tane araç varmış. Arkadaşların dediğine göre arkadaşlar. Ben tabii ki bilmiyorum. Ee, kaçıncı araçta bitecek. Evet, ne diyor abi? Doğum günü hediyesi olarak aldığım, e, biraz param var. Evet. Zengin çevresi var eleman. Sonunda arabamı modifiye ettirebileceğim. Ha ya. Hadi be. Mümkün olduğu kadar güçlendirin lütfen. Mümkün olduğu kadar güçlendirin. Güçlendiririz de abi. Sen biraz bekleyeceksin. Elimizde işler var. Ee, daha sonra sana bakacağız. <laughs> Evet arkadaşlar, altmışıncı araçta bırakıyoruz. Umarım bir sonraki videomuzda bir problemle karşılaşmam. Ee, şimdilik benden bu kadar arkadaşlar. Umarım keyif almışsınızdır. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Oyunsuz kalmayın.